Cümleten hoş geldiniz. Bir video daha birlikteyiz. E, bugünkü videomuzun konusu okuma konusu. İlk emri oku olan bir inancı e, biz hala anlayabilmiş değiliz. Öncelikle her Müslümana, kadın erkek her Müslümana yaşadığı e, hayatın bütün bilgilerini, dini bilgilerini bilmesi farz. Yani ilim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farz. Şimdi Müslümanlar ilmihal okumayınca, Kur'an-ı Kerim tefsiri okuyup Kur'an-ı Kerim'in ayetlerin Rabbimizin ne dediğini anlamayınca, Kütüb-i Sitte gibi hadis kitaplarını, hadis külliyatlarını, Sahih-i Buhari gibi kitapları okumayınca, Kur'an'ı, sünneti, ilmihali okumayınca sağdan soldan duyma, derme çatma bir din anlayışı ortaya çıkıyor ve bu din anlayışını insanlar gerçek din zannediyor. Sonrasında da bu inançla bir din inşa ediyor. Gönlünde bir din inşa ediyor. Yani diyor ki din bu. Aslında din o değil. Çünkü bilmeyince, okumayınca, araştırmayınca, gerçekten gerçek kaynaklardan öğrenmeyince yolda geçerken duyduğunu, sosyal medyadan okuduğunu, herhangi bir yerden gözüne çarpanı, birinin buna söylediğini din zannediyor. Bu din zannettiği şeylerle bir heykel inşa ediyor. Sonrasında bu inanca, bu heykele muhalif bir bilgi geldiğinde bu bilgi gerçek bile olsa hayır kardeşim öyle değil diyor. Neden? Çünkü gerçek dini okumadığı için, anlamadığı için. Yine ilim alanında da gerçek ilim kitaplarını okumuyor. İmam Gazali okumuyor. İmam Gazali'nin felsefeyle verdiği mücadeleyi okusa gerçek ilmin ne olduğunu anlayacak. Yine aynı şekilde İbn Haldun'u okusa bugün herhangi bir sosyal medya hesabında duyduğu bir sosyolojik kelimeye hayran hayran bakıyor. Aa ne kadar güzel söylemiş diyor. Ama İbn Haldun yüzlerce yıl önce sosyolojiyi yazmış. Bugün İbn Haldun'un kitapları hala Batı'da ders kitabı olarak okutuluyor. Ama Müslümanlar okumadıklarında, bunları bilmediklerinde başkalarının ilimlerini hayranlıkla izliyor. Halbuki pek çok ilim bizim ilim adamlarımızdan kopyalanma. Böyle de bir enteresan durum var ortada. Yani dinini okumayan, hayatı okumayan, sosyoloji okumayan ki bunu kendisine ait sağlam kaynaklardan okumayan Müslümanlar e, maalesef birilerinin önüne inanç diye getirdiği şeyleri, birilerinin önüne ilim diye getirdiği şeyleri, birilerinin önüne hayat görüşü diye getirdiği şeyleri fütursuzca, sorgulamadan, amaçsızca alıyor, kendine yaşam felsefesi yapıyor.
Dinimizin ilk emri oku. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde diyor ki din nasihattır. Onun için biz burada okumayla ilgili yeniden bir şimşek çaktırmak istiyoruz. Yani bir hatırlatmada bulunmak istiyoruz. Yeniden okumaya dönmek için bir ışık yakmak istiyoruz. En azından biz nasihat görevimizi yapmış olmak istiyoruz din kardeşlerimize karşı. Bunun için de bundan sonraki videolarımızda nasip olursa mümkün mertebe bizi milli olarak, inanç olarak ileriye taşıyacağına inandığımız e, kitap tavsiyelerimiz de olacak. Evet, e, kitap tavsiyelerimiz olacak dedik. Bu kapsamda ilk kitap tavsiyemiz Behçet Alkan kardeşimizin İleri Karakol isimli kitabı. Bu kitapta Behçet Alkan kardeşimiz Suriye gerçeklerini anlatmış. Suriye'de nedir? Mesela e, gerçekten Esad e, düşmanla mı savaşıyor yoksa Esad kendi halkına zulüm mü ediyor? E, Suriye'de destan yazan Bayırbucak Türkmenleri kimler? Bayırbucak Türkmenleri acaba gerçekten kim? Yani e, orada yaşayan bir garip insanlar da biz onlara mı Türkmen diyoruz? Yoksa Selçuklu sultanlarından bir tanesi, iki tanesi onlara gidin, siz yiğitsiniz, siz savaşçısınız, buralarda nöbet tutun, hac yollarını koruyun diye mi gönderdi? Yani Bayırbucak Türkmen dediğimiz insanlar acaba bizim üç yüz yıl önce, dört yüz yıl önce, belki de beş yüz yıl önce kan bağımız olan akrabalarımız mıydı? Yani Bayırbucak Türkmenleri kimdi? Yine aynı şekilde savaşın tüm detayları, yani insan hakları ihlalleri, buna benzer şeyler, Suriye'deki savaşın bitmesini Amerika istiyor mu, Rusya istiyor mu? Buna benzer tüm gerçekler bu kitabın içerisinde. Behçet Alkan kardeşimizi tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Gerçekten bir hizmet yapmış. Ayrıca bu kitabın gelirlerini de yine hayır kurumlarına bağışlamış. Gerçekten ciddi bir şekilde yaraya merhem olmuş. Sizler de bu kitabı alın, okuyun. En azından bu kervanda bu hem ilim şöleninde faydanız olsun, hem kendiniz öğrenin, hem çocuklarınızı öğretin, ailenizi öğretin. Yani Suriye'de ne oluyor bunu öğrenin. Hem de bu kitabın ulaştığı fakir fukaradan sizin de defterinize bir şeyler yazılsın. Sonuçta dünya ölümlü, e, mübarek günlerdeyiz. Hem bir hayır hasenat etkinliği olarak düşünün. E, Bir de bunu eleştiri olarak görüp hani okumayla ilgili bir başlangıç olarak görün. Belki bundan sonra bu etkinlikle, hani bizim bu anlattığımız kitapla belki okumaya başlayacaksınız, bilemiyoruz. İnşallah biz de bu noktada hayra vesile olmuş oluruz. Dediğimiz gibi bizim inancımız e, oku. İlk emrimiz oku. Bunu okuyacağız ve hadiste belirtildiği gibi din nasihattir diyerek birbirimizi hakka, e, doğruya ileteceğiz. Allah'a emanet olun.